Herkese merhaba arkadaşlar. Burada bir komşumuz suya düşmüş bir kuş bulmuş. Kuş yavrusu. Ben kuşlar uçarken ağzından düşün, düşürdüğünü söylüyor. Artık ne kadar doğru bilmiyorum. Karga yuvasına girip ağzında yavrularına getirirken mi karga kovaladı da mı düştü? Nasıl oldu bilmiyoruz. Güneş de biraz ısıtmış hayvanı. Buz gibi gelmişti çünkü bana. Sonra ben tabii böyle bir şey yaptım işte. İçerisine bir de tümek koydum. Sürekli dışkıladığı için ben de dışkısının üzerine yatmasın diye böyle bir şey yaptım. Ancak arkadaşlar beslenmesiyle alakalı fikri olan, bilgisi olan varsa yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Ben civcivimini sulandırıp veriyorum. Hani fikri olanlar, bilgisi olanlar bununla ilgili hani yorum yazarsa sevinirim. Benim için de iyi olur. Elimizden geldiğince hayvanı iyileştirmeye çalışıyoruz tabii.
Bak anam, ay, ay, hele, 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 gel, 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 gel doyurayım seni, gel. Gel, anam, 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 gel, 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 gel bakayım, gel. Acıktın mı sen? Acıktın mı? Dur şurada dur sen. Dur, doyurayım ben ondan sonra, dur, bekle. Anam, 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 anam. Ah, ah, ah. Düştü mü lan? Anam, acıkmış la yavrum. Acıktın mı? Ah, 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 ah. Ah, yarasın benim yavruma. Ay, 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 dur, dur, döküyorsun, dur, ağzını oynatma, dur. Ah, ah, ah. Anam, acıkmış yavrum ya. Aç. <laughs> Dur lan, dur, dur. Dur, su da vereyim, dur. Aç bakayım. Al, bir su da al, dur. Heh. Biraz daha su al. <laughs> Anam, anam, anam. Ay, ölmüş açlıktan yavrum ya. Gel, gel, gel. Kara bakalım benim. Heh. Tamam, onu sindir. Ondan sonra bir daha vereceğim sana. Tamam mı? Al bakayım. Heh. Heh, tamam. Hı. Afiyet olsun benim yavruma ya. Acıktın mı sen kuşum? Anam, kara bakalım benim. Acıktın mı sen? Ay düş, dur, dur, dur. Yukarı çık, yukarı çık. Oraya boka basma. Hı. Dur. Şöyle bas ha. Anam yavrum bıdı bıdı koşuyor be. Dur, daha acıkmış bu, dur. Sulu vereyim, dur. Dur. Anam yavrum, afiyet olsun. Ha. Dur tamam, onu sen sindir, ondan sonra vereceğim.